Herkese merhaba arkadaşlar, ben Vanhoria, kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Sahil Güvenliği hikayemizin 1. sezon 2. bölümünü hep birlikte oynayacağız. Başlayalım hemen. Tatil ters gitti, sahilde çalışmak mı? Hadi bakalım. Hava çok sıcak. Aşırı sıcak. Yani şu an akşam saat 21.43. Bakın 21.43 ama hala yani gram rüzgar esmiyor ya. Gram rüzgar esmiyor. Evet. Bölüm 2. Görev. Sabah oldu. Taksi yolda sürdü. Kim? Ne? Küratörle buluşmak için acele etti. Alışveriş merkezinin yakınında durun. Ben bir dakikalığına ineceğim. Sonra devam edelim. Sorun değil bayan. Para sizin. Ben ayrıldığımda Sherry daha uyuyordu. Ve bavulda uygun hiçbir şey yoktu. Üniformayı yanıma almayı düşünmediğim için yazık. Neyse, elimize ne varsa onu idare ederiz. Satın ne alabilirim? Tamam. Pantolon ve ceket. Aslında bu da çok hoş. Yani böyle tam iş kadını tarzı. Ofis için elbise. Tabii ki de bu daha güzel yani. Gömlek ve kalem etek. Bu daha çok böyle sekreter şeyi. Ama saçımızı da değiştirelim çünkü bu kıyafeti, bu saç yani olur da daha güzelleri vardır. Bakalım. Ay çok güzel oldu bu. Bunun koyusu vardı. Dur bakayım. Aa yok mu? En koyusu bu mu? Ha, tamam neyse. Kızıl. Oldu, bu da güzel oldu aslında ama sarı. Ha, bakalım dur diğerlerine de bakalım. Ben bu kızla koyu saç çok yakıştırıyorum. Şu açıklardan bir. Evet ya bu ya bu. Aslında bu da çok güzel oldu. Bakayım. Ben bunu söyleyeceğim ya. Kumral çok yakıştı. Bir eldiven gibi oturur. Şimdi Miami FBI ofisine gidebiliriz. Kim taksiye geri döndü.
Taksi şoförü şaşkınlıkla döndü. Sonra gözlerinde tanıma parladı ve yerine gerçek hayranlık aldı. Vay canına bayan, vakti boş harcamadınız. Sizi tanımak mümkün değil. Yeni şeyler fark edildiğinde çok hoş. İltifat için teşekkürler. Cidden çok güzel olmuş ama. 20 dakika sonra kız FBI binasının önünde duruyordu. Güneş ışığı cephenin camlarında parlıyordu. Buraya çok iyi yerleşmişler, fena değil. Kim güvenle içeri girdi. Resepsiyondaki kibar kız hangi ofise gideceğini gösterdi. Size 4. kata. Asansörden çıktığınızda sola dönün. Ve sağ odaya gitmeniz gerekiyor. Teşekkürler. Bu arada elbiseniz çok güzel. Figürünüzü mükemmel bir şekilde vurgular. Ah, çok teşekkür ederim. Resepsiyondaki kız sıcak bir şekilde gülümsedi. İyi günler size. Size de. Kim 4. kata çıktı. Hangi odaya gideyim? Soldaki odaya, sağdaki odaya, ortadaki odaya. Sağdaki oda. Kim ofis kapısını çaldı. İçeri girin. Ofiste masada oturan orta yaşlı bir adam vardı. Ajan Kim? Ya siz? Ah, davranışlarımı affedin. Ben Michael Stewart, kuratörünüz. Bana Michael diyebilirsiniz. Tanıştığımıza memnun oldum Michael. Karşılıklı olarak karşılıklı. Hadi işe başlayalım. Görev hakkında ne biliyorsunuz? Bana hiçbir şey bildirilmedi. Aslında bunun için buradayım. Bu durumda baştan başlayalım. Son zamanlarda Miami sahillerinde rahatsızlık olayları sıklaşmaya başladı. Bir koma vakası bile. İlk önce yemek işletmelerinde yetersiz hijyen, sonra ekoloji, hava durumu ve diğer sıradan faktörler hakkında günah işlemiş oldular. Ve sonra dün geldi. Dün bir şey mi oldu? Bilirsiniz işte, olaya doğrudan dahil oldunuz. Ne demek istediğinizi anladığımdan emin değilim. Eylemleriniz kuratörü etkiledi. Tamam. Peki neden bu utangaçsınız? Dün bir insanın hayatını kurtardınız. İlk yardım sağlayabilecek herkes bunu yapabilir. Eğer sizin emin hareketleriniz olmasaydı doktorların vakti olmazdı ve tahminlerimizden onay alamazdık. Yaralı henüz uyanmadı ama bilinçsiz vücudu bile paha biçilmez bir bilgi kaynağıdır. Kanında bir madde bulundu. Testler amfetamin varlığını gösterdi. Bununla ilgili bir şey biliyor musunuz? Evet biliniyor, hayır bilinmiyor. Biliniyor diyelim, bilmiyorum ama biliyorum diyelim. <laughs> Teknik olarak bu tüm bir madde sınıfıdır. Ancak bunun psikoaktif aktif bir madde olduğundan şüpheleniyorum. Bu doğru. Bağımlılığa neden olur ve birçok ülkede yasaklanmıştır. Yasaklanmış maddeler Amerika Birleşik Devletleri güvenliği için doğrudan bir tehdittir. Biz de bu güvenliği korumalıyız. Yeni göreviniz Ajan Kim şudur. Bu gizemli madde hakkında daha fazla bilgi edinmeniz gerekiyor. Ve mümkün olduğunca en kısa sürede kazaların bu şekilde artmasına izin veremeyiz. Ne sormalı? Neden bu göreve atandım? Daha fazla bilgi var mı? Bunu soralım. O erkeği canlandırdığım için mi bana bu görevi verdiler? Michael kınayıcı bir şekilde nefes aldı. Ne demek ajan? Tabii ki hayır. Bölümümüzde çok fazla özel ajan yok. Michael masanın üzerine bir klasördeki birkaç sayfayı çevirdi. Özellikle de kimyada iyi bilgiye sahip. Bildiğim kadarıyla Northwestern Üniversitesi'nde okudunuz değil mi? Evet, bir yıl önce lisans aldım. Kimya mühendisliği mezunuyum. Görüyorum ki organik kimya bölümünde biraz zaman geçirmişsiniz. Karar veremedim. Her ikisi de çok sıkıcıydı. <laughs> Cidden kimya mühendisleri bilmiyorum bana çok sıkıcı geliyor ya. Ne bileyim. Hiç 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 ilgimi çeken bir şey değil. Hiç ilgimi çeken bir meslek değil. Kimyadan bir kere nefret ederim. Nereden başlamamı önerirsiniz? Plajda bir yer tutmaya değer. Basit bir tatilcinin rolü fena değil ancak burnunu başkasının işlerine sokmak için yeterli bir yetkiye sahip değildir. Garson olmayı ne dersiniz? Tabakların arkasında ne görmeyi düşünüyorsunuz? Hayır, gözlemle ilgili bir işe ihtiyacımız var. Sahilde bir can kurtaran olmanızı tavsiye ederim. Can kurtaran mı? Bunda kötü olan ne? Kurtarma kabinlerinden her şey mükemmel bir şekilde görünür. Ve başka bir kurtarma merkezde bir şey olursa bunu hemen telsizden öğreneceksiniz. Orada bir iş bulmak o kadar da zor değil. Plaj devriyesinin merkezine testi geçmek yeterlidir. Kim şüpheli bir şekilde Michael'a baktı. Ne ajan, gücünüzden şüphe mi ediyorsunuz? Hayır, bu kadar basit olacağından şüpheliyim. Ah, merak etmeyin. Fizik testi olarak orada FBI Akademisi'nden çok daha kolay. Yani. Evet ve siz zaten ilk yardım sağladınız. Ayrıca plaj can kurtaran devriyeleri acil durumlar bölümüne rapor veriyor. Onların yardımıyla sizi koruyacağım. Merak etmeyin ajan. Her şey iyi olacak. İlginç bir şey olduğunda hemen iletişime geçin. Michael kartını uzattı. Evet. Hepsi bu mu? Başka ne istiyorsunuz? Tüm bunların gizli tutulması gerektiğinin açık olduğunu düşünüyorum. Elbette. Siz de doğrudan bana rapor veriyorsunuz. Ben her zaman iletişimdeyim. Bu yüzden bununla ilgili bir problem olmamalı. İlk görevde iyi şanslar. Sonra konuşuruz. İyi günler. Hadi bakalım.
Kim karışık duygularla ofisten ayrıldı. Kızı bir taksi çağırdı ve Shelley'e gitti. Bir mayo almalı ve testi öğrenmeliyiz. Her şey Michael'ın tarif ettiği kadar basit olsaydı iyi olurdu. Ve Shelley ile konuşmalıyız. Umarım tatilimizin bozulduğunu öğrenince çok fazla üzülmez. Evet ve durumu nasıl açıklayabilirim? Kim daireye girdi. Shelley, uyandın mı? Pek sayılmaz. Ah, saat 1 olmuş. Vay vay. Amma da uykucusun. Ah, neden böyle giyindin? Seni 100 yıldır böyle görmedim. Resmi. Bir şey mi oldu? Ne söyleyeyim, gerçeği yalan. Yalan diyelim. Hayır, her şey yolunda. Sadece sabah seni uyandırmak istemedim ve bir şeyler yemeye çıktım. Ve yanlışlıkla bir giyim mağazasına girdim. Bu arada yeni elbisemi beğendin mi? Harika görünüyor. Böyle bir elbisenin yüzüne o kadar çok yakışacağını hiç düşünmemiştim. Hadi şimdi şöyle bir dön. Bence arkadan da çok iyi de oturmuş. Kızın fiziği mükemmel, bir zahmet otursun. Ay, aşırı iyi fiziği yok mu ya? Bayılıyorum şu kızın fiziğine. Ay, yanlış kelime. Şimdi kesinlikle bu elbiseyi tiyatroya götürmeliyiz. Ya da bir müzeye. Kültürel programını seninle henüz tartışmadık. Bugün planın var mı? Modern Sanat Müzesi'ne gitmek istedim. Ben yorgunum. Bugün çok sıcak. Sen solgunsun. Şimdi iyi değilsen müzeye daha sonra gidebiliriz. Teşekkürler Shelley. Müze bu ara bu harika ama bugün değil. Daha iyisini evde beklerim. Hayır, sensiz müzeye gitmeyeceğim. Ama yiyecek için çıkmak gerekir. Ve yolda birkaç mağazaya uğrayacağım. Gardırobumu yenilemek lazım. Hafta sonu vaktini boş harcamaya gerek yok. İyi şanslar. Shelley oldukça hızlı bir şekilde toparlandı ve gitti. Shelley'nin nasıl alışverişe gittiğini düşünürsek akşamdan önce onu beklemeye gerek yok. Böylece işlerini rahat halledebilirsin. Shelley'e yalan söylemeyi seçtiniz. Bu geleceği etkileyecektir. Peki. Kim bir maya aldı ve plaj devriyesi merkezine gitti. Hadi bakalım. Kız nasıl yerinde olduğunu fark etmedi. Bacaklarımın beni yanlış yerlere getirmemesi iyi oldu. Dikkatli olmalısın. Art Deco tarzında bir bina palmiye ağaçlarının arasında beyaz renkte parladı. Güzel.
Kız binaya girdi. İçeride serindi ve havuz kokusu vardı. Kim bir ilan panosunu fark etti. Büyük poster dikkatini çekti. Plaj kurtarma ekipleri aranıyor. 16 yaş üstü, iyi görme, iyi işitme, 300 metre yüzebilecek. Bunu yapabilirim. İş alma konusunda birini bulmak kalır. Kız koridorda yürüdü. Kısa bir süre sonra sessiz su sıçramaları duyuldu. Havuz mu? Galiba orada biri var. Kim havuza çıktı. İyi günler. Ah selam. Seni bir ses alayım. Eğer tuvalet arıyorsanız koridorun sağında. Hayır, bunun için burada değilim. Bir can kurtaran olarak çalışmak istiyorum. Ah, o zaman birkaç saat geciktiniz. Son grup sabah sınava girdi. Yine de bunun hakkında birisiyle konuşmak istiyorum. Jack dışında. Bu arada ben Zoe. Kim? Tanıştığımıza memnun oldum. Hadi seni geçireyim. Jack havuza çıktı. Onu nereye götürüyorsun Zoe? Ah Jack selam. Bu Kim? Bir can kurtaran olarak çalışmak istiyor. Seni arayacaktık. Jack kuşkuyla kıza baktı. Gözlerinde bir tanıma parladı. Ne oldu? Dünkü macera yetmedi mi? Nasıl cevap vereyim? Sert, kibarca. Kibarca. Dün yanlışlıkla oldu. Şimdi bunu bilinçli olarak gidiyorum. Buna bilinçli olarak gidiyorum. İşimiz tesadüflerden oluşuyor biliyorsunuz. Anlıyorum ve yeteneklerimi ayık değerlendiriyorum. Testin sona ermesi ne kadar sinir bozucu. Zoe şaşkın tartışmayı izledi. Ay bir saniye bir su içeyim arkadaşlar. Boğazım. Bu havada bile boğazım ağrıyor şaka gibi ya. Jack, ama neden testi şu anda yapmıyorsun? Jack Zoe'ye ters ters baktı. Zoe geri çekildi ama konuşmaya devam etti. Yine de bir kişimiz eksik. İlk gruptan o erkek bacağını kırmış ve çalışamaz. Ve kalan adayların belgelerini de henüz vermedik. Ben evet desem bile yine de başaramaz. Sadece zaman kaybederiz. Aslında tam burada duruyorum. Ne yapabileceğime ve ne yapmayacağıma karar verme hakkını sana kim verdi? Testi geçeceğim. Jack kıkırdadı ve omuzlarını silkti. Pekala, eğer bu kadar inatçıysan git üstünü değiştir. Senin bu olanın olacağım. Zoe sessizce bir oh çekti. Jack, belki daha iyi ben olsam? Hayır. Evet, kolay olmayacak demektir. Bu kibirli herif yüzünden kaybedemem. <laughs> Kim değişti ve havuza geri döndü. Jack slip mayo ile yüzme havuzunda onu bekliyordu. Vücudu fena değil. Kim? Senin de vücudun hiç fena değil. Çok güzelsin. Sadece karakter her şeyi bozuyor. Kurtarıcı ona baktı. Sonra siyah tuğlayı havuzun dibine attı. Tuğla hemen battı. Havuz duvarındaki işaret 4 metreyi gösteriyordu. Ne bakıyorsun? Şu tuğlayı çıkar. Kim daha fazla hava aldı ve daldı. Yan taraftan tuğla daha yakın görünüyordu. Baloncuklar yukarı doğru yöneldi. Tuğla havuzun dibinde alaycı bir şekilde titriyordu. Kim havanın akciğerlerini ne kadar zorladığını hissetti. Kulakları tıkanmaya başladı. Su aynı anda bastırdı ve itti. Çaresiz bir çaba içinde kollarını tuğlaya doğru uzattı. Onu yakalamayı başardı ama o kaydı. Kahretsin. Yukarı çık, devam et. Devam et. Hadi. Neden bu kadar kaygansın? Kız tuğlayı yine çıkarmaya çalıştı. Yapmayı başardı ama yukarı çıkmaya başladığında tuğla yine kaydı. Tövbe. Kız tuğlayı kaldırdı, göğsüne bastırdı ve tüm gücüyle ayaklarını dibinden itti. Bu itiş birkaç metre için yeterliydi. Sonra yine de ayaklarını yukarı çekmek zorunda kaldı. Sıçrama ile Kim ortaya çıktı. Havuzun kenarına kadar yüzdü ve üzerine tuğlayı koydu. <laughs> Çok uzun süre. Kim bir öfke dalgası hissetti. Zaman sınırı hakkında hiçbir şey söylemedin. Sen kendini anlamıyor musun? Kurtarma söz konusu olduğunda zaman sayımı saniyeler sürer. Ama bu bir tuğlaydı. Ama bir çocuk olabilirdi. Ay ne sinir bozucu ya. Şimdi 300 metre yüz. Kulaç at, balıklama. Nasıl istersen. 7 dakikan var. Sağ ol, lanet olası. Sanki kendisi olimpiyat takımından. <laughs> Kim yüzüyordu ve yorgunluk yavaş yavaş öfkeyi çözdü. Biraz daha. Yapabileceğimi biliyorum. Sadece bir tur kaldı. Hadi son hamle. Ha. Uf. Kim bir kenardan tutundu. Jack yaklaştı ve kıza yukarıdan aşağıya kadar baktı. Fena değil. Peki şimdi beni kurtarabilecek misin? Ne? Ama Jack çoktan çoktan daldı. O hızla dibine gitti ve tamamen rahat görünüyordu. Vücudunu hava baloncukları çerçeveledi. Pislik. <laughs> Kim nefes aldı ve Jack'in peşinden daldı. Çabucak onu solladı ve elini yakalamaya başardı. Ama Jack o kadar kolay kendini ele vermedi. Kavramadan çıktı ve kızı gövdesinden tuttu. Kız kendini kurtarmaya çalıştı ama Jack ellerini vücuduna bastırdı. Bu bayağı samimi ve çok korkutucuydu. Kim havanın tükendiğini hissetti.
Bu itibar veriyordu, bunu söyleyelim. Kim kavramayı zayıflatmaya ve dalış yapmaya çalıştı. Neredeyse kavramadan kaçmayı başardı ama Jack kavramayı daha da sıktı. Kız teslim olmuş gibi davrandı ve Jack inandı. Hileli manevra başarılıydı ve Kim kollarını yana açtı. Jack onu serbest bıraktı. Hava bitiyor. Yukarı çıkmamız gerekiyor. Kim, Jack arkadan yüzmeye çalıştı. Onu bacağından tutmaya çalıştı ama kaçırdı. Kız Jack'in saçına yapışmayı başardı. Kısa teller parmaklardan kaydı. Kız yukarı çıkmaya başladı. Gözlerinin önünde hızla karardı. Göğsü dayanılmaz bir şekilde yanmaya başladı. Son oksijen bitti. Tamam. Biraz daha. Çaresiz bir çaba ile Kim çıkıp nefes alabildi. Ha! Jack kızın bacağından tuttu ve sert bir şekilde aşağı çekti. Aa, <laughs> tövbe tövbe. <laughs> Kim tekrar su altındaydı. Hayır, hayır. Sana kaybetmeyeceğim. Kız Jack'in karnına tekmeledi. Yüzü şaşkınlıktan ve acıdan çarpıldı. Bir süre direnmeyi bıraktı ve Kim Jack'i yukarı çıkarabildi. Kim onu bir yana çekti. Başardım. Rahatlama kızı bir dalga gibi kapladı. Şimdi beni kesinlikle alacak. Jack kıza öfkeyle baktı ve Kim onun bakışlarını cesaretle karşıladı. Ne? Beni yenebileceğini mi düşünüyorsun? Burada senin gibi insanlara ihtiyaç yok. Ne gibi? Kendine güvenen ve kafasız. Böyle kimseyi kurtaramazsın. Sadece kendini öldüreceksin. Bu şekilde kurtarıcılardan birini boğabilirsin. Üf, saçmalama. Jack, biraz konuşabilir miyiz? Zoe ve Jack kenara çekildi. Tabii ki de dinleyeceğiz. Kim oturdu ve suya baktı. Tabii ki de bu. Kim işitmeyi zorladı. Su üzerinde sesler çok uzaklara yayılıyor. Jack başardı ve bunu biliyorsun. Onu çok yüksek standartlarla test ettin. Ve yine bu şartlarda işe alsaydın bunu o bile başaramazdı. Ona görevler arasında bir mola bile vermedin. Onun bu işe uygun olmadığını görmüyor musun? Yanlış bir şey görmüyorum. Evet inatçı ama bu iyi. İyi koordine edilmiş bir ekibimiz var. Ama onun deneyimi bile yok. O zaman daha fazlasını başardı. Evet başardı. Ve kötü değildi. Hah, biliyordum. Kavramadan bile düzgün bir şekilde çıktı. Beni yukarı çıkarabildi. Ama bir insan olarak bana uymuyor. Bunu birkaç gün sonra, pardon birkaç bölüm sonra konuşalım. <laughs> Eylemleriniz Jack'in yönünü olumlu etkiledi tarzında bir şey çıktı. Onu işe almayacağım. En azından deneme süresini al. Lütfen.
Zaten yeterince problemim var. Biliyorsun, yeterince insanımız yok. Jake sinirli bir şekilde nefes aldı. Senin sorumluluğunda. Bensiz ne karar veriyorlar? Yaklaşmalıyız. Eğer bir şey olursa onunla birlikte defolursun, bunu bil. Teşekkürler. Zoe arkasını döndü ve kızı gördü. Ah! Her şey yolunda mı? Beni korkuttun, nasıl yaklaştığını fark etmedim. Jake kıza karanlık bir bakış attı. Deneme sürecindesin. Senden Zoe sorumlu. Teşekkürler Zoe. Jake homurdandı ve gitti. Zoe nefes aldı ve solgun bir şekilde gülümsedi. Can Kurtaran ekibine hoş geldin. Sadece birkaç kağıt sorun çözmek kalıyor. Belgelerin yanında mı? Evet. Onu nasıl ikna ettin? Zoe omuzlarını silkti. Uzun zamandır birlikte çalışıyoruz. Hadi üstünü değiştir ve belgelerini taramamız lazım. Kim ıslak mayoya çıkardığı için çok mutluydu. Miami'de bu kadar üşüyeceğimi hiç düşünmemiştim. Kızlar işlemleri halletti ve Kim girişe doğru gitti. Bekle. A? Sana söylemeyi unuttum. Yarın sabah 8'de gel. Bir toplantı olacak. Diğerleriyle tanışacaksın. Çok teşekkür ederim Zoe. Bir şey değil. Yeni yüzlere hep sevindim. Yarın görüşürüz. Görüşürüz. Shelly'nin evine giderken Kim, Michael aramaya karar verdi. Kız telefonu aldı ve Shelly'den bir sürü cevapsız arama gördü. Vay canına, 6 cevapsız arama. Bir şey mi oldu? Onu aramam gerekiyor. Kim Shelly'yi aradı ancak şimdi de o telefonu açmadı. Peki, o zaman en azından Michael'a rapor vereceğim. Michael, iyi akşamlar. Akşamlar mı? Neyse. İyi akşamlar ajan. Bir haber var mı? Bir can kurtaran olarak yerleşebildim. Güzel, güzel. Size iyi haberlerim var. Kurbanınız uyandı. Ah! Gerçekten bu çok iyi haber. Şu anda yoğun bakımda. Adamlarımız odasına girer girmez onu sorgulayacağız ve size bilgi vereceğiz. İyi akşamlar ajan. Teşekkürler. Bundan sonra Kim, Shelly'yi tekrar aramaya çalıştı. Shelly cevap vermedi. Kim endişelenmeye başladı. Fark etmeden kız neredeyse koşmaya başladı. Ona kötü bir şey olamaz. Bu Shelly başına gelen en büyük talihsizlik, sıkıntılı bir sınav. İstemsiz olarak Kim bir eğitim videosundan gelen görüntüleri hatırladı. Bu video bir terörist grubun esaretini anlattı ve bazı anlar huzurlu bir uykuya katkıda bulunmadı. Kız koştu. Kalan mahalleler göz açıp kapayıncaya kadar geçti. Kim, Shelly'nin dairesine girdi. Kız inlemeler duydu. <laughs> Biri de araya girdi ve Shelly'yi yaraladı. Ve silahım yok. Öf. Kahretsin. Silahlanmalıyız. Kim etrafına baktı ve banyonun açık kapısından umut verici ve güçlü bir paspas sapı gördü. Kız sessizce silahlandı ve seslerin kaynağına doğru hareket etmeye başladı. Ve aniden inilti seslerinin uzun zamandır duyulmadığını fark etti. Kim sert bir şekilde Shelly'nin odasının kapısını açtı. Aa! <laughs> Evet. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve sizi morluyorum. Bir sonraki videomuza görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.